Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burada size şunu söylemek istiyorum. Ee, ŞEHİRCRAFT'ın ŞEHİRCRAFT ikinin yapımını göstereceğim size. Şu an manavı tamamlıyorum. Gördüğünüz gibi. Buralara şey gelecek, bazı şeyler gelecek, neyse. Bunları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ben şu an manavı yapmaya çalışıyorum. Bayağı uğraştım falan mesela. Hatta apartmanın isim vermeliyiz çünkü aklımda çok güzel şeyler var. Kapıcı, sonra oduncu gibi meslekler olacak. Bunları yapacağız. Evet, şu an küçük gelebilir ama yani birkaç ay geçtikten sonra bayağı bir büyüyeceğiz. Şu an bu kadar. Yani en iyi evimiz bu. Kur'an seviyor. Buradan bir iki sosyal mesaj göndermek istedim. Neyse. Bu apartman mesela çok pahalı. Yani pahalı çünkü. Şimdi bayağı yani iki katlı bir ev. Yani her bir katı kira kirayla yapacaksınız. Çünkü şimdi bir ev aldı iki katlı. Ya oraya köyler geçmesi lazım. Şimdi biz köyleri toprakta yatıramayız. Çünkü biz güzel bir belediye başkanıyız. Güzel bir muhtarız. Ve ben şu an muhtarım yani. Game mode'a geçtiğim muhtar oluyorum. Onlara bakacağız tabii. Muhtarlık da yapacağız. O kadar boş olmayacağız. ŞEHİRCRAFT iki, ŞEHİRCRAFT ikide. Tabii şey, ŞEHİRCRAFT iki böyle bir iki ay sonra yayınlanacak ilk bölümü. Çünkü görüyorsunuz yani. Demek bu kadarsa iki ay sonra burada hepsi olacak. Doldurmak için kadar aydınlatmayla ne yapılabilir ki? Şimdi şunun şuraları fazla bir şey yok ama. Şimdi Jackie evi var. Kira ev kira üç altı külçesi. Kur'an seviyor apartmanı. Sonra burası de kazmacı. Netherite mesela Netherite kazma yirmi iki elmas. Elmas kazma on iki altın külçesi. Altın kazma bir demir parçası. Demir kazma dört altın külçesi. Taş kazma bir altın parçası. Arkadaşlar bu arada odunu eklemeyeceğim. Çünkü odunu eklersek zaten odun kolay yapılabilen bir şey. Şimdi burada daha pahalı olur. Sadece baltada yapabilirim bunu. Çünkü çok küçük geliyor etraf.
Şu an bir yeri kırmayayım diye kılıç. Tabii belli bir miktar parayla başlayacağız oyuna. Çünkü siz başlarsınız hiçbir şey yapamazsınız. Odun kırmak yani odun kırabilirsiniz ama fazla odun yok. Onları yapacağız. Sonra şuralara geçelim. Evet, burada kılıçımız var. Tabii ki de şey yok, odun kılıç yok. Mesela altın kılıç dört zümrüt, elmas kılıç on iki altın külçesi, demir kılıç beş zümrüt, taş kılıç dört demir parçası, netherite kılıç otuz dört elmas şu. Yani şunun altındaki sandık. Sonra burada bir kalkan altın parçası. Geçelim. Şu an çok kolay da oynuyorum çünkü yaratıkların buraları falan patlatırsın. Fethi evi. Ev fiyatı on altın külçesi, sadece satılıktır. Ve satın alırsınız, zaten iki tane yatağınız var. Başka bir şeyiniz yok. Fazla ev yapacağız. Sonra bayağı bir meslek var. Onları yapmaya çalışacağım. Geri girmiş buraya, çıkartalım bunu. Ok atıcılar. Burada mesela bir de bir ok bedavadan veriyorum. Bunların hepsini doldurduk böyle. Burada yaylarımız var. yedi altın külçesi mesela. Ok bir altın parçası. Her aldığında beş ok veriyor. Tabii kasalara bundan sonra şeyden yapacağım. Bu sandıktan yapacağım. Çünkü bu paraların hepsi bankaya gidecek. Sonra burada küçük bir arsamız var. Tabii arsa böyle bir tane olmayacak. Böyle elli dört tane falan yapacağım. Burada işte küçük şeylerimiz var. Maden cevherleri var. Yani sonra burada baltacımız var. Baltacı stoklarımız yani şunda az. Tahta baltada az. Çünkü bayağı çalışıyorum. Başka binalar yapmam lazım. Çünkü baş böyle hep aynı binalara odaklanırsak hiçbir şey yapamayacağız. Her yere dolduruyorum. Şimdi bir iki tane eklenti yapacağım. Bu videoya girmemin sebebi nasıl bir harita olacağını, olacağını bilmek. Tabii bizi, beni izleyen küçük arkadaşlar var. Onları eğlendirmek için bazı hikayeli şeyler yapacağız. Yani beni izleyen insan, beni izleyen çocuklar da var. O yüzden onları eğlendirmek için fazlasıyla renkli, güzel şeyler yapmaya çalışacağım. Tabii büyükler de var. Büyükler belki bunu izlemez. Belki benim kimya ile alakalı, biyoloji ile alakalı konuşmalarımı konuşmalarımı dinleyecekler, izleyecekler. O yüzden bunları sadece yani size bırakıyorum izlemeyi. Siz bilirsiniz yani. Ben sadece video çekeceğim. Tek isteğim sizden görüntülenme, like ve abone olmak. Başka bir şey istemiyorum. Videoları bazı yerlerde de yayınlayacağım. Ama şu an sadece e-mail üzerinden falan yollayabiliyorum. Bir de Bluetooth üzerinden yollayabiliyorum. O yüzden ya sadece benim kanalımdaki videoları YouTube'da izleyebileceksiniz. Ve YouTube'da kanalın videoları bilgi merkezi. Şimdi kanal adını yazacaksınız. Kanal adını yazdıktan sonra kanalımın içindeki videoları izleyebilirsiniz ancak. Çünkü fazla içerik ve benim içeriklerim aynı videolar var. Veya onların içerikleri, içerikleriyle aynı videolarım var benim. O yüzden kanalı arattıktan sonra şimdi ilk önce aratmak istiyorsunuz. Şimdi Bilgi Merkezi Game Center yazdıktan sonra videonun adını yazın. Böyle olduktan sonra daha kolay ve daha iyi şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım yani altı görüntülenme gelir. altı görüntülenmeden sonra size bu videonun aynısından bir tane daha çekeceğim. Neyse, ben videoyu kapatıyorum. Hepinize iyi günler. Bu arada orucunuz kabul olsun. Yani videoyu kapatıyorum.